Şimdi duygusal üç potansiyeli bahsedip bir ufak ara vereceğiz. Tip ikiler yani yardımseverler. E, duygusal potansiyeli anlatırken en belirgin bir şekilde duygusallığını her yönüyle hissettiren bir kişilik tipidir e, yardımseverler. E, onları tanımlarken ben duygusalın da duygusal olarak tanımlıyorum. Yani duygusallığını ifade etmekte hiçbir mahsur görmeyen, bu konuda kendini gizlemeyen kişiliklerdir. E, yardımsever olarak tanımlıyoruz. E, kimliklerini açıklarken, kendilerini temel arzularını ortaya koyarken sevilmek ve istenilmek, aranmak, aranar, aranır kişi olmak e, tip ikiler için, yardımseverler için çok önemlidir. Temel korkuları istenmemektir. Yani istenmeyen biri haline düşmek e, yardımseverlerin en fazla korktuğu şeydir. Sevilmemek, sevilmeye layık olmamak. Eğer sınıfınızda e, bir yardımsever bir öğrenci varsa öğretmeni tarafından seviliyor olmak, onu duymak ister. Sadece seviliyor olmak değil, sevildiğini ilgisiyle ve duygusuyla görmek ve hissetmek ister. Ama sevilmediğini hissettiğinde, öğretmeni tarafından sevilmediğini hissettiğinde akademik başarısı, hayata karşı duruşu, ödev bilinci, sorumluluk bilincinin geriye gittiğini görüyoruz. Duygusal biri bir çalışanınızı yakaladığınızda bu mesajları vermenizi çok ciddi önemsiyorum. Ona, onu sevdiğinizi söylemek, ona ilginizi göstermek, yanınıza almak ve ondan e, istifade etmektir. Eğer, eğer böyle biriyseniz, bunu da açık söylemenizde herhangi bir mahsur yok ama bunu başkalarını terörize etme anlamında kullanmayı da önem, önermiyorum. Yani kişilik terörüne de etrafınızdaki insanları maruz bırakmamanız gerekiyor. Kendilerini nasıl tanımlıyorlar? Yardımsever, ben iyiyim, sevgi doluyum diyorlar. Yani kendisini insanlara yardım e, eden biri olarak ada, adayabilirler. Fakat e, bunları strese sokmamak gerekiyor. Zaten ömürlerinde stres patlamalarını üç dört kez yaşarlar. Ömürlerinde diyorum. Çünkü onların karınları şiştir. Doldurur, doldurur, şişirirler. Biz mesela tavsiyede bulunuyoruz. Lütfen içinizde tutmayın, paylaşın. Ufak ufak böyle iğne batırıp o gazı çıkarın diyoruz e, duygusallara. Özellikle kendi ihtiyaçlarını fazlasıyla reddederler e, tip ikiler. Başkalarının ihtiyaçlarına odaklanırlar. Onlara da e, başkalarını önemsediğiniz ve başkalarını özendiğiniz kadar kendiniz, kendi ihtiyaçlarınızı da e, göz ardı etmeyin diyoruz. Yani kendinizi ihmal etmeyin yönünde e, tavsiyelerimiz oluyor. Tip ikinin sözlüğünde neler var?
Sözlüğündeki önemli kavramlar ilgi, ilgi duymak, ilgi görmek. Sevgi, sevgi göstermek ve sevgi görmek. Sevgi saygının bir tık önündedir ama saygıdeğer olmayı e, sevgileriyle iç içe görürler. Çok nazik, çok kibar insanlardır. Nezakete çok önem verirler ve kendileri de nazik e, bir tavır ve davranışları vardır. İnsanların ihtiyaçlarını fazlasıyla çabuk fark ettiği gibi kendi ihtiyacı olduğu zaman etrafındaki insanların onları terk ettiğini, ihtiyaçlarını görmediği düşüncesi onda stres oluşturabilir. Hizmet odaklıdırlar. Yani günde en fazla servis yapan, çay getirip getiren, organizasyonun böyle her tarafında bulunan, sınıftaki insanların ihtiyaçlarını fark eden, tahtayı çabuk silen öğrencidir bu. Hocam ben sileyim mi diyen ilk öğrenci budur. Öğretmenin sandalyesini tutar, pardösüsünü asar. İlginin hem merkezindedir hem de çok iyi bir ikinci adamdır. Birinci adamın en yanındaki, en yakınındakidir ve iyi bir ikinci adam olup birinci adamı da kullanır. Enteresan bir tip. Yani onun gücünden, hele bir bu ikinci adam fiziksel biri ise, e, aksiyonun birinci adam fiziksel biri ise, aksiyonun bir tarafındaysa onun yanında, yakınında bulması, ona ilgi göstermesi, e, gücü çok iyi e, manipüle etme özellikleri de var. E, manipülasyonları çok güçlü. İyi motive edebildikleri gibi manipüle de edebilirler. İlişki ustalarıdır. Networkleri çok güçlüdür. Yani çok net söylüyorum. İkinci, üçüncü aramada, yani e, tanıdığının tanıdığının tanıdığıyla e, valiye ulaşabilirsiniz. E, şöyle abartayım biraz, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na ulaşabilirsiniz. Yani tanıdığının tanıdığının tanıdığı aracılığıyla. E, o kadar networkleri güçlüdür. E, eğer bu bir okuldaysa okulda neredeyse herkesi tanıyordur. Problem çözmede kendisine, mesela sınıfta ya da işletmenizde problemli bir biri, biri varsa onu mutlaka tanıyordur. Onun probleminden haberdardır. Çok fazla sahiplenicidirler. Empati yetenekleri çok güçlüdür. İşletmesine, şirketine, okuluna, ailesine çok ciddi sahiplenirler. Yönlendirme özellikleri çok fazla var ve sempatik görünürler. Sempati çabuk kurarlar. İnsanların kendileriyle çok çabuk iletişime geçtiklerini söyleyebiliriz. İletişim dilleri paylaşım merkezidir. Empati ve ilgi, duyguları, hisleri çok çabuk sezerler. Yani güne gelmiş birinin akşam kocasıyla kavga edip eden biri var mı hemen fark eder. Çocuğu hasta olan biri var mı hemen fark eder. Sınıfta bir öğrenci ise canı sıkkın olan öğrenciyi hemen gider fark eder.
Eğer duygusal bir öğretmenseniz böyle sınıftaki bütün öğrencilerin gözünün içine bakmak istersiniz. Problemi olan, canı sıkılanı hemen fark eder. Gider onun omzuna elinizi koyar, derdini ufak bir dinler, enerjisini almak istersiniz. E, hisleri çok çabuk sezme özelliğine e, sahipler. Kolayca etkilenebildikleri gibi kolayca da etkileyebiliyorlar. Ee, dediğim gibi e, sosyal mesafede en fazla zorlanan insanlar e, kişisel yakınlık kurmak isterler. Ten temasları, işte ellerinizi omuzunuza atma, tokalaşma, tokayı uzun sürme, sarılma, kucaklaşma onlar için çok önemlidir. Göz temasını çok ciddi önemserler. E, konuşurken gözünüzü kaydırın, hemen motivasyonları düşer. Yani e, hemen e, kendileriyle ilgilenilmediği, kendilerinin dinlenilmediği e, düşüncesine kapılabilirler. Özel anlayacağı dilden iletişim, nabza göre şerbet vermekte usta mahir insanlardır. Hem kendileri e, insanların duygularını çabuk anlayabilirler. Burada bir tane bir tane problem var, çok zor dinliyorlar. Nasıl çok zor dinliyorlar? E, sizin e, kullanmaya başladığınız duygusal cümlelerle alakalı o kadar çabuk empati kuruyor ki, tamam tamam araba borcunu ödeyemedin değil mi? Hazırda benim param hazır der. Yani sizin ya biliyorsunuz bir araba almıştım, işte yeni almıştım. Evet evet ödeyemem. Yani sizin söyleyeceğiniz problemi çok önceden öngörebilir ve geri bildirim verebilirler. Beklemediği şeyler de çıkabilir. Bizim onlara tavsiyemiz karşınızdaki kişinin söyleyeceği cümleleri tamamlamasına müsaade edin diyoruz. İlişki bankası demiştim hatırlarsanız. Şimdi belki telefon rehberleri dolmuyor ama telefon rehberlerinin dolduğu dönemlerde e, bin beş yüz tane yer ya da iki bin tane yer varsa hepsi e, dolar. E, İlişki bankalarıdır. Resimlere çok ciddi önem veriyorlar. Eskiden resim saklamak vardı. Şimdi de hep e, telefonunuzun alanı doldu, temizleyin, yedekleyin, şeyinizi arttırın, e, alanınızı arttırın diye en fazla uyarı gelenler de herhalde bunlardır. Nasıl sözlü iletişim kuralım e, tip ikilerle? Sıkıntılarını dinleyin çünkü sizin sıkıntılarını dinlemekten rahatsız olmazlar. Sizinle ilgilenmenizden memnun olduğunuzu belli edin. Çünkü kendisiyle ilgilenilmesinden memnun olurlar. Nazik olun çünkü nezaketlidirler. Nezakete çok önem verirler. Siz de onlara soru sorun. Kendisi, kendi, kendinden bahsettirin. Çünkü sizin kendinizden bahsetmesinden hoşlanırlar. Sıcak ve sevecen ifadeler kullanın.
Çünkü kendisi de sıcak ve sevecen ifadeler kullanmak ister. Yani vermiş olduğu e, mesajı geriye almadığı zaman ciddi şekilde sıkıntı yaşıyorlar. Arkadaşça bir üslup benimserler. Siz de onunla iletişim kurmak istiyorsanız arkadaşça bir üslup kullanın. Bu bir öğrenciniz olabilir, bu bir çalışanınız olabilir. Hem iki olarak bir e, etrafınızdaki bulunan insanlarla iletişime geçerken dikkat edeceklerinize temas ettim. Hem de bir iki ile iletişime geçerken e, nelere dikkat etmenize e, temas ettim. Arkadaş canlısıdırlar. E, sizi dinler ve teselli ederler. Böyle ufak karikatürler koydum. Evet. Sıcakkanlı ve girişkendirler. Yani çok çok çabuk bulundukları ortamda diğer bireylerle tanışırlar. Sıcakkanlıdırlar. Başarı odaklı tip üçlere geçtim. Yine duygusal potansiyeli baskın olan kişilik tipleridir. Ee, fiziksel gibi görünürler. Çok duygusaldırlar ama fiziksel gibi görünürler. Bu çok özel bir bilgi. Baktığınızda onun duygusal kodunu hissedemeyebilirsiniz. Ama çok tipik bir duygusaldır ve başarı odaklıdır. Sakın tip üçle yarışmayın diyoruz. Çünkü kaybedersiniz. Yarışmayın, ekibe dahil edin diyoruz tip üçleri. Mutlaka başarı için tüm süreçlerin, süreç içerisinde bulunan tüm materyalleri kullanırlar. Bilgiyi kullanırlar, ilişkiyi kullanırlar, imkanları kullanırlar ve bunda başarıdırlar, mahirdirler diyoruz e, tip üçler için. Kimliklerini şöyle tanımlıyoruz. Değerli olmak çok önemlidir. E, takdir edilmek çok önemlidir. Başarmak, başarı odaklı dedik ki kendini değerli hissetmek tip üçler için çok önemlidir. E, başarılı oldukları için değerli olduklarını düşünürler. Başarmak, başarmak, başarmak. Başarmak için de çok çalışırlar. Yani insan odaklıdırlar fakat siz onları çok işte görürsünüz. E, iştedirler. Özellikle plazalarda, e, özellikle profesyonel dünyada. Ama e, sosyal statüsü e, düşük pozisyonlarda değil. Sosyal statüsü düşük şirketlerde değil. Prestijli yerlerde çalışmayı, e, giyimlerine, kuşamlarına, bindikleri arabalara, oturdukları semtlere çok ciddi önem verirler. Kullandıkları e, takım elbiselere, kıyafetlere, eşarplarına çok ciddi önem verirler. Makyajlarına, topluma çıkarken e, gö- yani görünür hallerine çok ciddi önem verirler. E, kendilerini duruşlarından, yapıp ettiklerinden, başarılarından dolayı değerli hissetmek isterler.
Başarısız biri olmak çok korktukları bir şeydir. Bundan dolayı değersiz hissedilmek, iki numara olmak istemezler. Yani ikinci kişi olmak istemezler. Ben başarılı biriyim diye tanımlar, tanımlarlar. Yetersizlikten ve başarısızlıktan korktukları ve onu reddettiklerini çok açık, net bir şekilde söyleyebiliriz. Tip üçün sözlüğünde hedef vardır. Hayatlarında her zaman kendileriyle ilgili belirledikleri bir hedef vardır. Hedefleri onların başarıları için motivasyon aracıdır. Bu konuda söylediğim gibi imajlarına çok ciddi değer verdikleri gibi yatırım da yaparlar. Yani elindeki maddi imkanları kendi imajlarını güçlü gösterecek yatırımları yaparlar. Motivasyon, hem çok motivedirler hedefleriyle alakalı. Yani tekrar motive etmenize gerek yok onu. İçten yanmalı motor gibi kendilerini e, hedefleri bağlamında çok ciddi bir noktaya taşımışlardır. Gelişimi çok ciddi önemserler. Sürekli üstüne koymak isterler. E, kendi kişisel gelişimlerine, kişisel gelişim eğitimlerine en fazla merak duyan tiplerdir diyebiliriz. E, üretimden yanadırlar, hızlıdırlar, hiç yerlerinde duramazlar, oturamazlar, işkolik tiplerdir, iş odaklıdır. E, duyguları biraz arkaya atıyorlar, kendi duygularını da gizliyorlar. Kesinlikle size duygularıyla alakalı paylaşım yapmamaya dikkat ederler ve kendi onun duygularını sezdiğinizde onu kullanacağınızdan korkabilirler diyoruz. Rekabete açıktırlar. Rakip yani kesinlikle sizinle yarışmaya hazırdır. Hadi bakalım kim daha fazla satış yapacak. Hadi bakalım bu sınavda kim birinci olacak. Yani doksan beş aldığında hocanın karşısına dikilip hocam ben bana beş puanı nereden kırdın sorusunu soracak bunlardır. Yani e, sınav sonuçları açıklandığı zaman eğer bir grafikte yukarıda değillerse, birinci değillerse e, yüzlerinin asıldığını hissedersiniz. Okulda en başarılı öğretmen değillerse, bir işletmede en başarılı çalışan değillerse, ayın elemanı değillerse, haftanın, bunlar için sürekli bir rekabet ve hırs vardır. Ee, umarım hırslarının esiri olmazlar. Bunları da bu noktada tavsiyelerimizde olacak. Ee, tip üçlerin iletişim dili sunumdur. Her zaman bir şeyleri sunmak, takdim etmek, sunumları onlara yaptırın diyoruz. Çok iyi sunum yaparlar. Sunum becerileri çok iyidir ve e, bununla ilgili gerekli e, araç gereci, materyali çok rahat toparlarlar. Kullanırlar bunu. Kendi imajlarını, hazırladıkları sunumları, görsel materyalleri de çok iyi kullanırlar.
E, presentable bir görüş, görünüşleri vardır, iletişim tarzı, imajlarına çok ciddi dikkat ederler. Aktif ve enerji dolu bir sunumları vardır. Mıy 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 sunum yapmazlar. Onun sunumunda olmak istersiniz. Pozitif enerji yayarlar. İnsanları, ekibi canlandırırlar. Motive edici konuşma tarzları vardır. Sizi olayın içine çok çabuk dahil etmek isterler. E, bu konuda da özel çaba sarf ettiklerini söyleyebiliriz. Hem canlıdırlar hem canlandırırlar. İletişim becerilerini geliştirmeye önem verirler. Kendilerini karşısındaki birine takdim etmekten çok rahat, yani e, pazarlama yetenekleri çok iyidir. Kendilerini de iyi pazarlarlar ve etrafında bir ortamdan ayrıldıklarında e, kendilerinden bahsedildiğinden çok hoşlanırlar. Yani gün bittiğinde e, kendisinden en fazla bahsedilen, her, hele de günü o organize ediyorsa yani masa dayalı döşelidir yani. Ee, üç numaranın sınıfı okulun en başarılı sınıfıdır. Ee, bölümü birincilikle bitirmiştir. Buna çok ciddi önem verirler. Ya da bir şeyde öne çıkmıştır. Yani mesela e, en fazla gol atan futbolcudur ve bunun için çok çaba sarf eder. En fazla satış yapan satış elemanıdır. En iyi insan kaynakları uzmanıdır. Allah, yani en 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 bunlar için çok önemli. Mutlaka bununla ilgili bir hedefleri vardır üç numaraların diyoruz. Nasıl sözlü iletişim kuralım e, tip üçlerle? Konuya odaklanın. Yani etrafta dolanmayın diyoruz. Şu lafı çok net duyabilirsiniz. Sadede gelin diyebilirler size. E, günün sonunda bundan ne kazanacağız? Çok rahat diyebilirler. Olumsuz koşullardan bahsetmeyin. Olumsuza temas etmekten yana e, değil de olumluyu öne çıkarmayı fazlasıyla e, pozitiften bahsetmeyi fazlasıyla önemserler. E, meşguliyetleri hakkında soru sorun onlara. Neler yapıyorsunuz? Kendi ürünlerini anlatmaktan acayip haz duyarlar ve başarılarını takdir edin diyoruz. Ve başarısız olduğu konulara değinmeyin. Yani onun etrafından dolaşın. Çok rahat hallerinde, rahatta ve streste bugün bahsedemeyeceğim gittiği kişilik tiplerini ama çok rahat hallerinde e, bu özelliklerini, başarısız oldukları konuları kabul edebilirler. Eğer siz ondan daha güçlü ve daha başarılıysanız bu noktada sizinle beraber başarılı birinin yanında olmayı da çok isterler. Böyle giyimine, giyimine, kuşamına dikkat eden, tarzına, e, sunum becerilerine dikkat eden çok, yani üçler çok çabuk fark edilirler. Hissedebilirsiniz yani. E, iletişim becerilerini geliştirirler. Çok rahat herkesle iletişim kurarlar diyoruz. E, tip üçlerin. E, yine gözü hep yükseklerdedir. Uçmak, evet, uçabilseler kesin onlar uçuyorlardır yani. Bu konuda hedefleri büyüktür. Ee, Evet, yani hedef odaklı gittiklerini çok rahat söyleyebilirim. Ee, tip dörtlerden bahsedeceğim. Özgün tiplerdir. Özgün olarak e, ele alıyoruz tip dörtleri tanımlarken. Temel arzuları kendilerini bulmak, kendilerini keşfetmek, önemli ve farklı olmak. Sıradan biri olmak istemiyorlar. Hemen dokunabileceğiniz biri olmak istemiyorlar. Onun için ikiler ve üçlerden farklı olarak duygularını çok özel alanda yaşıyorlar e, tip dörtler. Yani duygularını çok özel kişilerle, ürünlerini çok özel kişilerle, mahrem alanına, özel alanına soktuğu kişilerle paylaşıyorlar. Yani tip ikileri ve tip üçleri e, çaldığı bir enstrümanı sosyal medyada paylaşırken, yaptığı bir çalışmayı sosyal medyada paylaşırken görebilirsiniz. Ama tip dörtler sadece kendi arkadaşlarına, evdeki aile bireylerine, yakınında bulunan insanlarla paylaşırlar. Yani o özel duygularını kendisiyle yakın temasta bulunan sosyal e, mahrem alanını aldığı, özel alanını aldığı, kişisel yakınlık kurduğu üç dört kişi, belki beş altı kişiyle paylaşırlar ve melankolik bir duruşları vardır. Kendilerini ararlar tip dörtler. Ya ben ne yapıyorum, ben neredeyim, bunu niye yapıyorum? Onun için çok da yani başarılı olmak değildir, farklı olmak, farklı bir ürün olmak. Belki de ürünü kendi için üretmek, şiiri kendi için yazmak, sanatı kendi için ortaya koymak. E, yaptıysa bir ödevi çok özel, herkesle paylaşılmasını istemezler. Öğretmene götürürler. Öğretmen de onun özel ödevini e, öğrenmek istiyorsa ve onun bu yanını ortaya çıkarmak istiyorsa, mesela daha çok grafik tasarımda, özel sanatlarda, güzel sanatların çok özel kalmış, belki herkesin uğraşmadığı taraflarda, böyle tarihi, e, yani popüler olmuş bir şeyin arkasında gitmezler tip dörtler ve orada ortaya koyduğu ürünle kendisini bulmak isterler. E, genelde güzel sanatlar fakültelerinde okurlar ama orada e, ben bir dönem Acıbadem'de oturmuştum yaklaşık üç yıl kadar. Acıbadem'de biliyorsunuz, biliyorsanız e, Güzel Sanatlar Fakültesi, Fakültesi var Marmara Üniversitesi'nin. Tip dörtleri görmek için oraya gitmeniz lazım. Yani her yerde göremezsiniz. Böyle sokakta çok gezmezler. Yani sokağı, hayatı belki bir evden e, ya da bir sanat galerisinden kendi yaşadıkları eve. Evleri minimalist yaşayabilirler. Çok böyle lüks, debdebe, şaşa görmezsiniz. E, giyim kuşamlarını markadan yapmazlar. Nereden e, Tabiri caizse bit pazarından giyinirler ama giydikleri şey temizdir. Çok özeldir. Böyle tarihi, otantik şeylere çok ciddi e, önem verirler ve herkes gibi değil, kendi gibi olmak isterler. Saçları renkli olabilir, kıyafetleri farklı olabilir. Farklılık onlar için çok önemlidir. Farklı olmak tip dörtleri en özgün olmak, tip dörtleri tanıtan en belirgin ifadedir. Kimliksiz olmak, herkes gibi biri olmak, önemsiz olmak, değersiz olmak onların korktuğu şeydir. Ve kendilerini tanımlarken ben özel biriyim, standartlarım başkalarından farklı, e, kalite kalite anlayışım çok farklı diye e, çok net bir şekilde kendilerini ifade ettiklerini söyleyebilirim tip dörtlerin. Sıradan e, basit olan her şeyi reddederler. Yani kullandıkları araç, e, yaşadıkları ev, oturdukları e, mesela çok otantik bir, çok özel bir masaları vardır. Yani gidip çok lüks bir markayı değil de e, tarihin böyle bir tarafında kalmış bir masayı getirip çalışma masası yapabilirler. Sanatı, e, sanatın o tarafıyla uğraşabilirler. Onun için çok e, böyle hemen görebileceğiniz bir insan tipi değil. E, tavsiyem bunları özel koruyun, kollayın diyorum. E, farklılıklarıyla anlaşılamadıkları çok olmuştur. E, özgün ortaya koydukları şeylerle de problem olarak algılanabilirler. Onların kendilerini ifade etmelerine fırsat verin, e, değerli hissetmelerine fırsat verin diyoruz. Sanat, estetik, tasarım çok önemlidir onlar için. Farklılık, farklı bir şey ortaya koyma, e, bireysellik, yani toplu grup içinde çalışamayabilirler ya da çok özel üç dört kişiyle çalışabildiklerini söyleyebiliriz. Sezgi yetenekleri çok e, önde, çok çabuk seziyorlar her şeyi. E, derinlik duyguları var, derinlemesine algılıyorlar ve duyguları da derin yaşıyorlar. Yani yüzeyde değil. Sevgisini herkesle paylaşmaz, ilgisini herkesle paylaşmaz. Herkesin de kendisine sevgi göstermesini, ilgi göster- göstermesini beklemez. Özel, bunu da özel yaşamak ister. Biraz melankolik tarafları var. Çabuk depresyona giriyorlar. Sonbahar ve ilkbahar onların en çok sevdiği, böyle bir yaprağın aşağı düşüşüne o bakarken çok anlam verirken başkaları ya yaprak basit bir şekilde aşağı iniyor diye bakabilir. Yani çok fazla her şeyden anlam arayışları olduğunu söyleyebiliriz tip dörtler için. İletişim dilleri, derin iletişimi çok önemsiyorlar. Kendinden bahsetme, e, duygu odaklı soyut ifadeler kullanma, ima etme, e, benzetme gibi yöntemler kullanırlar. Kişisel deneyimlerini ve hikayelerini paylaşma noktasında da çok böyle hemen e, e, istekli değiller. Çok özel, çok dar dairede bunu paylaşırlar. Kişiler, kişisel e, sorular sorma. Onun çok rahat kişisel sorular e, sorsanız da size geri bildirim vermezler diyoruz. Kullandığı kelimeleri onlar da özenle seçerler. Siz de onlarla iletişime geçerken e, çok özel, ona dair özel sormayın diyoruz. Siz e, çok yakınında değilseniz bir dörtten özel hayatınıza dair bir şeyler paylaşmasından sizi alkışlamaz. Aa ne kadar güzel, bunu benimle paylaştığı için çok memnun oldum demezler. Zaten güne de gitmezler yani. Çok zordur. Yine güne gidiyorsa üç dört kişilik, böyle on on beş kişilik bir güne gitmezler. E, evlerinde bir gün ağırladıkları zaman şöyle şaşalı bir sofra beklemeyin sakın. Yani çok böyle çok özel şeyler yaparlar. Yani tattığınız ilk şeyleri onların gününde görebilirsiniz. Sınıf her an değil de çok farklı bir ürünle takdir etmediğiniz zaman o da göçer. Yani ona da çok dikkat edin. Bu öğrencileri ama ne garip bir şey getirmişsin ya dediğinizde onun özgünlüğüne saygı göstermemiş olursunuz. Genelde okullarda e, yani resim öğretmenlerinin, güzel sanatlarla uğraşan insanların yani çok böyle e, mesela üçten bir resim öğretmeni yaptığı her resmi her yere asar. İki bir resim öğretmeni bir tane resim yapıyorsa herkes bundan haberdardır. Herhangi bir resmi, ama dört bir resim öğretmeni kendine resim yapar. Yani bunu çok özel, çok böyle onu rahatlatırsanız onun bunda, e, bunun onda stres oluşturmayacağını ve insanlar tarafından ya böyle de resim olur mu, böyle bir tablo yapılmış mıdır denmeyeceğiyle alakalı kanaat geliştiriyorsa yaptığı şeyleri sizinle paylaşabilir. Onun için bir dört numaranın gününe gidiyorsanız yani öyle e, birinci sınıf bir masa beklemeyin. Çok farklı bir masayla sizin karşınıza çıkarlar. Dört numaralı bir öğretmen öğrencilerinden çok farklı şeylerle e, sunum yapar. Çok özel de böyle giyimle, kuşamına çok dikkat etmez. Tertemiz, pırıl pırıl giyer. Orada problem yok ama şey görürsünüz, otantik, çok renkli bir e, tarzı vardır hayatta. Ama bu çok renkliliği kendi özel alanında paylaşırlar. Edebiyata, sanata karşı ilgileri fazlasıyla var diyoruz. E, nasıl sözlü iletişim kuralım? Ben, benim, bana, bence gibi kişiselleşmiş ifadeler, yani kendinizden, e, yani çok özelinizden ona saygı duyarak bahsetmeniz lazım ama çok çabuk size kendinden bahsedeceğini öngörmüyorum. Fazla, fazla duygusal olduğunu veya abarttığını kesinlikle söylemeyin. Rahatsız oluyor ama duygusallar. Negatifleri de paylaşabilirsiniz. Mesela üç numaralarla negatifliği paylaşmayın diyoruz ama dörtler Sizin negatifliğinizin onunla paylaşması o özel alanına doğru bir yolculuktur. Olayların iç dünyasındaki yansımalardan bahsedin. Kendi iç dünyasının zenginliğinde sizinle bahsetmekten herhangi bir rahatsızlıkları yoktur diyoruz. Onun için e, tip dörtler çok özel bir, e, çok özel kişilik tipi. E, benim de rahatta gittiğim kişilik tipi. Onun için çok farklı değerlendiriyorum. Bireysel yaşamak isterler. Kendi evlerinde, kendi e, odalarında, kendi özel hayatlarında. Mesela e, çok popüler bir lokantada yemek yemez. Çok otantik, herkesin gitmediği bir kaburgacıda yemek yiyebilir. Yani bu özelliği de çok rahat. Kaburgacı nereden aklıma geldi bilmiyorum ama e, herhalde acıktım ondan olsa gerek. Yalnızlık isterler. Yalnız kalmak, yalnız yaşamak, e, muhtemelen de yalnız da ölebilirler yani. Ama yalnız yalnızlık onlar için orijinal. Oraya birini alırlar. Çok özel hissettiği birini alırlar ama oraya girmek çok da kolay bir şey değil. Melankolik bir duruşları var. Hüznü seviyorlar. E, hüzün onların belki de enerji kaynağı, enerjiyi oradan alıyorlar diyebilirim.